Gol anahtarı tatili yapsa da tatil yapmayan program bahis beklentisine hoş geldiniz. Geçen hafta hem program yapsam milletin kafası tamamen şampiyonluk mücadelesinde olduğu için arada kaynayacağı için ve aynı zamanda da Ramazan bayramının içine denk geldiği için gol beklentisini çekmedim. Bahis beklentisini de çekmedim ama dosyaları gene her zamanki gibi güncelledim ve görselleri Twitter hesabımdan paylaştım. Alanlar, bakanlar, belki faydalananlar olmuştur. Benim şöyle bir durumum oldu. Yaptığım kuponlardan bazıları erken patladı ama erken patlayanlardan inandığım bahisleri başka kuponlara alarak gene de haftayı başladığım kasada kapatmayı başardım. Yaklaşık 75 liram vardı. Yine 75 lirayla haftayı kapatmayı başardım. Yine İYMS'nin verdiği güzel bir MS2 kuponu vardı. 2.62 idi oranı. Çok yüksek değildi ama yine 3 lira verip buradan 7.87 almayı başardık. Üstteki ise 3 liraya 32.98 veren 10.99 oranlı kuponsa demin söylediğim gibi erken patlayan bazı kuponlardan bazı şeyleri, bahisleri bu kuponu tekrar birleştirdim ve burada çok da üzülmeden rahat bir şekilde kazanmayı başardık. Bir tane de 2-5 sistemli kuponum var. 2 misli oynamıştım. 22 liraya denk gelmişti. O amorti etmedi ama gene de 22 liranın 18 lirasını falan geri aldım yani. En azından birazını geri almış olduk, kurtarmış olduk sistemli oynamanın avantajları. Golmatik'le devam edelim. GolMatik çok iyi bir performans gene sergileyemedi maalesef. İlk 5'te %40, ikinci 5'te %60, alt taraftayız gene %40'ta kalarak toplam %46.7 da kaldı. Montpellier Brest maçı hem burada hem İYMS'de çok bangır bangır üst gözüken bir maç 0-0 bitti. Gerçekten çok üzdü. Burada hem üst sayısı yüksekti hem oran neredeyse 1.2 idi. Buna rağmen bu maçta gol çıkmamış olması tat kaçırdı. Leverkusen Union ve Benevento Crotone maçları en azından 2 golde kaldılar, yaklaştılar diye biliyoruz ama sonrası olmadı. İkinci beşliden 3 maçımız gelirken gene Hertha Köln maçı da ki yani zaten sayıları çok da parlak değildi bu maçın. 0 golde kaldı. Fiorentina Napoli de gene burada hatırlarsanız büyük ihtimal ben buna 2-3 golde kalabilir demişimdir. Çünkü sayılar öyle. Yani oran 1'e çok yakın, alt üst oran da yakın. Alt tarafı zaten bir süredir oynamıyorum. Orada gene 4 gollü 3 gollü maçlar var. Yapacak bir şey yok. Bahis beklentisine baktığımız zaman küçük küçük yeşiller görüyoruz. Mesela orijinalde ilk 5 maçta 2-5 sistem oynasaydınız 2,5 lira kazanıyormuşsunuz. Yani 13.53 alıyormuşsunuz 11 liranıza değmez tabii ki. Ortalamada 10 maça baktığımız zaman 6 lira kar edebiliyormuşuz ki zaten 10'da 7 tutturmuş bu kupon. Bu sistem, bu hesaplama oldukça iyi bir durum. MS1 tarafında sadece Parma Sassuolo, Fiorentina Napoli ve Bilbao Real maçlarını bilememiş.
Bu da oldukça iyi. Logaritmik ortalama da gene MS1 tarafı onda 7 tutturmuş. O da gene Fiorentina Napoli, Parma Sassuolo ve Atletico Bilbao Real Madrid maçlarını bilemeyerek 14 lira kazandırmış. MS2 tarafında bu 4 sistemin 4'ünde de bir şey yok. Hatta Ultimate'da da yok. Ultimate'ın MS1 tarafı çok manidar bir şekilde Beşiktaş'ın şampiyonluğunu ilan ettiği hafta 19.03 kazandırmış. Beşiktaş'a selam vermiş. Neredeyse el sallamış. Yani burada da gene 10'da 7 tutturduğunu görüyoruz. MS1 tarafında bu hafta bahis beklentisi aslında iyi bir performans sergilemiş. İYMS'ye baktığımızda ise ilk yarı birlerin 3'te 3 yaptığını, ilk yarı X'lerin 2'de 3'te 2 yaptığını görüyoruz. İlk yarı 2'lerin hiçbiri tutmamış ne yazık ki. MS1'de 1, MS2'de ise demin sizle de paylaştığım o 3'te 3 yapan kupon oradan geliyor zaten. Bir tane X'ten 1, iki tane 1'den 1 tutturmuşuz. İlk yarı maç sonucu başka tutturduğumuz yok. 2.5 üstte sıkıntı var. <laughs> Gördüğünüz gibi sadece Alaves Granada'yı tutturmuş. Montpellier Brest burada da gene karşımıza çıkıyor. 3.5 üst gözüküyordu ama golmatik puanı 98.7 olan bu maç 0-0 biterek bizi üzdü. İlk yarı 0.5 üstte Montpellier Brest gene burada da %100 gözüküyordu. En azından ilk yarı bir gol olması gerekiyordu. Yani o olmayınca, kilit açılmayınca arkası da gelmedi. Belki öyle bir maç olmuştur. İzlemedim. KG varda %75 3 tane maçımız vardı. Bunlardan ikisi KG var bitti. Burnley Leeds maçında Leeds 4-0 kazandı. Burnley bir gol atsaydı her şey çok güzel olacaktı. KG yokta ise sadece Tottenham Wolves maçında tutturmuşuz. Getafe Levante ve Monaco Rennes maçında KG olmuş. İlk yarı 1.5 üstte de sadece Barcelona Celta maçının tuttuğunu görüyoruz ki Burnley Leeds maçı da gene 1-0 4-0 olarak bizi burada biraz üzdü ama zaten oynamamıştım. Birinci devre daha çok gol olur dediğim maçlardan birini, ikinci devre daha çok gol olur mu dediğim maçlardan hiçbirini, eşit dediğim maçlardan gene birini tutturmuş İYMS. Benim bu videoyu çektiğim saatte ben bülteni Maçkolik'ten baktım çünkü gene Nesine'de yoktu. O yüzden oranlar yok. Bundan sonrasında Golmatik'te de bahis beklentisi de oran olmayacak ne yazık ki. Torino Benevento bu haftanın 100 puanlı maçı. Strasbourg Lorient var ama gene tabii burada Strasbourg Lorient, yani Lig 1'den kaçmak isteyebilirsiniz, siz bilirsiniz. Ama gene oran fena değil. Yani Torino Benevento'dan daha iyi en azından ama bilmiyorum, ben herhalde bulaşmam. Spezia Roma bayağı gene üste yakın gözüküyor. Roma çok pozisyon veriyor. Spezia da çok pozisyon veriyor. Attıkları çok iyi değil ama 28.6'yı Spezia'nın kalesi, 29.4'ü Roma'nın kalesi getirmiş burada puan olarak, öyle söyleyeyim. Oranda gene 1.129 iyi yani fena değil. Leicester Tottenham baya baya üst gözüküyor. Gene burada 1.1'in üzerinde bir oranımız var ve 6'ya 2 XG aşma durumu. Saint-Étienne Dijon, orada da gene bir durum var ama dediğim gibi burada 3 tane Lig 1 maçı olması benim çok hoşuma gitmedi. İkinci 5'te Leeds West Brom, Bologna Juventus, Köln Schalke, Cagliari Genoa ve Borussia Dortmund Bayer Leverkusen maçlarını görüyoruz.
Bunlardan Bologna Juventus ve Borussia Dortmund Leverkusen maçları biraz sakat. Diğer sayılar açısından, puanları dışındakiler açısından. Alt tarafta ise 3 tane La Liga, 2 tane Premier Lig maçı var ki bunlardan Wolves United maçı aslında 1.35 ve 5'e 2 ile bayağı XG'sinin üzerine gözüküyor ama şöyle bir şey oluyor. XG o kadar düşüktür ki 1.35'i bile üstü getirmiyor olabilir yani. Böyle bir olasılık olabilir burada. City Everton. Burada City'nin benim baktığım periyotta sadece 2 tane iç saha maçı olması biraz sıkıcı tabii. Ben son 2 aya bakıyorum. Hep söylüyorum bunu. Bunu City'nin ev sahibi olduğu maç sayısını arttırmak için geri çekince bu sefer takvimde çok geri gidiyoruz ve yakın zaman form durumu olayın dışına çıkıyoruz. O yüzden tercih etmiyorum ama City buralarda biraz tabii bu istatistik açısından kırıyor buraları. Zaten alt üzerine çok fazla kafa yormuyorduk dediğim gibi. Bahis beklentisi listesi şu anda ekranda. Orijinal formül West Ham, Bayern, Inter, Spezia ve Sampdoria'yı ilk 5 maça sokmuş. En yüksek puanlı 5 maçımız bunlar. Logaritmikte Hoffenheim, Celta, Dortmund, Napoli ve Wolfsburg'u görüyoruz. Ortalamada gene Napoli, Dortmund, Celta, Lyon ve Hoffenheim. Logaritmik ortalama Dortmund, Celta, Napoli, Hoffenheim ve Elche'yi ilk 5'e sokmuş. Ultimate formülümüz ise gene Napoli, Celta, Dortmund, Lyon ve West Ham'ı ilk 5'e sokmuş. Böyle bir durumumuz var. MS2 tarafındaysa orijinal formül Mainz, Hertha, Newcastle, Cadiz ve Lille'i favori gösteriyor. Lille'in favori olması bizimkiler için iyi haber. <laughs> Gladbach, Newcastle, West Brom, Barcelona ve Burnley logaritmin MS2 favorileri. Barcelona, West Brom, Newcastle gene Burnley ve Villarreal. Sonra Villarreal, Real'in karşısında ortalama formülün favori gösterdiği bir maç. Bu da Atletico Madrid'i sevindirecek bir haber olabilir. <laughs> Barcelona, Newcastle, Gladbach, Burnley ve West Brom logaritmik ortalamada MS2'nin ilk 5'i. Newcastle, Barcelona, Gladbach, Burnley ve Paris Saint-Germain ise MS2 tarafında Ultimate'ın en çok favori gösterdiği maçlar. Burada şöyle bir şeyimiz var. MS1 tarafında Lyon 5'te 5 yapmış ilk 10'a bakacak olursak. Gladbach, Newcastle ve Paris Saint-Germain ise MS2 tarafında 5'te 5 yapmışlar. 5 formülün 5'inde de ilk 10'a girmişler yani. Gene ben daha temkinliyim, bana ilk 5 ver. İlk 5'e giren maçları söyle derseniz Celta, Dortmund ve Napoli'yi 5 formülün 4'ü evinde favori göstermiş. 5 formülün 5'i de Newcastle deplasmanda favori göstermiş. Yani Newcastle bu hafta kazanır diyor bahis beklentisi. Deplasmanda gene Barcelona ve Burnley'de 4'teler. İYMS verilerimize de bakalım son olarak. Bayern Augsburg maçının ilk yarı 1 bitme olasılığı %56.3. Son zamanlarda son 2 ayda oynanan maçlara baktığımız zaman İlk yarı 0 için Sevilla Alaves maçı ilk yarı 0 gözüküyor %45. 3 kere oynansa Union Leipzig ve Rennes'in maçlarında biri İYX biter diyor. Formülümüz 3'te 1 sizin için yeterli bir oransa, yani ben bu riski alırım diyorsanız buyurun alın.
İlk yarı 2'de gene bu sefer Gladbach %56.3 ile ilk yarıyı önde kapatır demişiz. Maç sonucuna baktığımızda ise Bayern, Frankfurt ve Inter kazanır gibi gözüküyorlar ama Inter'in %50'si yani şampiyonluğunu ilan etti ama bunu çok fazla şey yansıtmıyor oyuna. Gene de hafif bir rehavet olabilir tabii. Artık bu artık iyice son hafta. Euro kadroları açıklanmaya başladı. Oyuncuların kafaları, transferler, kontratlar karışmaya başladı. MSX için Valladolid, Elche ve Brest maçları maç sonu 0 gözüküyor ki bu Real Madrid ve Lille için iyi haber. Tabii biz bir otorite olsaydık <laughs> o zaman iyi haber olurdu yani en azından. MS2 tarafında ise Chelsea. Gene burada da Newcastle. Fark ettiyseniz bahis beklentisi Newcastle favoriydi. Fulham tabii bunun biraz nedeni Newcastle'ın kendisinden ziyade. Ve Lille. %50 Lille MS2 çıkmış. Güzel bir şey. X'ten 1'lerde, X'ten 2'lerde vesairelerde baktığımda böyle çok gözüme batan bir oran yok. 1'den 1 Bayern Augsburg oldukça iyi bir oran ama Bayern geçen hafta yaşadığı sıkıntıdan sonra bu haftada belki gene konsantrasyon sorunu yaşayabileceğini düşünebiliriz. Mehmet Demirkol'un tabiriyle arsız bir takım olsa da Bayern Münih gene de belli olmaz. X'ten 1'de %20 Huesca Valencia için aslında çok kötü değil ama ne bileyim hani Huesca o maçı alabilir mi? Valencia o maçı kaybeder mi? Bilemedim. X'ten 2 için Angers Lille güzel oran. Yani %6.3 fena değil ve hani senaryo olarak da uygun. Lille'in belki biraz strese gireceği, Angers'in vidaları sıkacağı bir ilk yarı berabere bitip sonra Lille Burak'ın, Zeki'nin ve Yusuf'un katkılarıyla maçı alabilir mi acaba? Bilmem, alabilir mi? 2'den 1'e baktığımızda <laughs> Liverpool Palace maçını görüyoruz. Palace'ın özellikle yani son hafta biliyorsunuz Premier Lig'de de Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Bu Beşiktaş'ı da ilgilendiriyor. Chelsea'nin durumundan dolayı. Liverpool, Chelsea ve Leicester arasında bir ilk 4 savaşı var şu anda. Burada neler olacağını son haftada belli olacak. O yüzden Liverpool'un 2'den 1 yapması bu seneki Liverpool'u çok iyi anlatmaz mı gerçekten? Devreyi geride kapatıp gene belki gene 90+5'te Alisson'un falan tuhaf bir golüyle kazanmaya çalışabilirler. 2'den X Eibar Barcelona. Eibar benim takımım biliyorsunuz, hissedarıyım kendilerinin. Ne yazık ki küme düştüler. Barcelona'da şampiyonluk için iddiası yok. Bu maçı 2'den X bana zor geldi yani biraz Messi'ye bağlı bu. Messi isterse bu maçı alır. <laughs> Çünkü Eibar için çok fazla yapacak bir şey kalmadı. 2.5 üste baktığımızda Strasbourg-Lorient maçını görüyoruz. Strasbourg-Lorient maçı gene Golmatik'in ikinci sırasında ama geçen haftaki Montpellier-Brest maçına benzemesinden korkuyorum açıkçası. Çünkü Strasbourg-Lorient maçı gördüğünüz gibi 3.5 üstte de var. Köln-Schalke maçı da gene her ikisinde de mevcut. Spezia Roma'da öyle. Bunlar sadece yer değiştirmişler. Spezia Roma 3.5 üst oranı mesela diğerlerinin üzerinde. Aynı 3 maçın içinde Spezia Roma ilk sıraya çıkıyor. Yani öyle söyleyelim ama Orada biraz seçici olmak gerekiyor gibi gözüküyor. İlk yarı kesin gol olur dediğimiz maç West Ham Southampton maçı. O maçta en az bir gol olması lazım ilk yarıda. Eibar Barcelona ve Spezia Roma maçlarında ilk yarı gol olur oranı fena değil. İlk yarı 2 gol arıyorsanız %75 Hoffenheim Hertha gözüküyor. Fena değil. Leeds West Brom %50, %37,5. Leicester Tottenham'a çok fazla girmek istemeyebilirsiniz. Çünkü demin söylediğim gibi Leicester Tottenham maçı biraz kritik bir maç. KG var gene Strasbourg Lorient. <laughs> Her yerde karşımıza çıkıyor bu maç. Kesin oynayacağız ve yatacağız diyeceğim ama bir yerlerde ben bunu kesin kullanacağım yani. Çünkü bu kadar çok çıkıyorken bunu kullanmak isterim. Spezia Roma KG var gene ve Hoffenheim Hertha'da KG yok. KG var pardon, o da gene. KG yok da en yüksek olasılıkla KG olmayacak maç Sevilla Alaves. İkinci maç Bayern Augsburg. Üçüncü düzeltmeyi gene unutmuşum. O da Angers Lille bu arada. Angers Lille maçı da %56.3 oranla KG yok gözüküyor. Düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Gene gollerin hangi devrede olacağı ile ilgili olarak da Bremen Gladbach, Sheffield Burnley ve Hoffenheim Hertha maçlarında ilk devre. Sevilla Alaves, Crotone Fiorentina ve Köln Schalke maçlarında ikinci devre daha çok gol olur diyor istatistiklerimiz. Liverpool Palace, Leeds West Brom ve Bologna Juventus maçlarında ise eşit gol olur her iki devrede demiş. Ben yine bir aksilik olmazsa oranlar belli olduğunda, bülten gerçek anlamıyla çıktığında yani bunlardan bir takım kuponlar yapıp bunları Twitter hesaptan paylaşırım. Gene siz de bunlardan bir şeyler oynuyorsanız, özellikle kazanıyorsanız, kaybediyorsanız bana haber vermeyin. <laughs> Ama kazanıyorsanız mutlaka haberim olsun. Beraber sevinelim. Derdim o. Yani kendi kendime yapıyormuşum gibi geliyor bazen. Bu kameraya konuşma işin biraz öyle bir tarafı var. Biraz deli işi bu. Kimle konuşuyorsun arkadaşım sen? Fotoğraf makinesiyle konuşuyorum yani şu anda çok mantıklı bir iş değil bu. <laughs> O yüzden iletişime, etkileşime ihtiyacım var. Bana bir şeyler yazın, bir şeyler söyleyin bana. Hep dediğim gibi yani bunların hiçbiri doğrudan doğruya bahis tavsiyesi değil. Çünkü nasıl hesapladığımı zaten söylüyorum. Aklınıza yatıyorsa tabii ki kullanabilirsiniz. Ama kullanmak zorunda değilsiniz. Arada kaldığınız bir şeylerde aa evet bak burada da böyle çıkmış deyip kullanırsanız, yani hep söylediğim gibi bunu böyle baharat çeşni muamelesi yaparsanız bence daha çok işinize yarar. Öyle veya böyle ne oynarsanız gelsin, artık liglerin sonu. Bu o yüzden bu içerikle bahis beklentisinin de belki son programıdır. Euro zamanı belki başka bir format, başka bir şeyler düşünür. Gene konuşuruz sizlerle. Gene ben deli gibi bir şeyler anlatırım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bak gene vedalaştım. Unuttum çünkü niye? Beğen, abone, bildirimler. Bunları biliyorsunuz artık zaten. Söylememe gerek yok. Hadi görüşürüz.